Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3'ü 5 geçiyor ve beni yine uyku tutmadı. Böyle aklımda gurur duyabileceğimiz bir soru var. Ben bugün o soruyu ChatGPT'ye soracağım. Sonra mışıl mışıl uyuyacağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Dünyada dolar milyoneri artışı konusunda birinci olan ülke kim?
Son verilere göre dolar milyoneri sayısının en hızlı arttığı ülke Türkiye olmuş. Oldukça ilginç değil mi? <laughs>
Bence de çok ilginç. Bu gurur duyulması gereken bir şey değil mi?
Ya bu bir yandan ekonomik hareketlilik ve servet artışı anlamına gelse de diğer yandan da gelir dağılımı adaletsizliği gibi konuları gündeme getirebiliyor. Yani gurur duyulacak bir şey mi yoksa üzerinde düşünülmesi gereken bir durum mu, biraz bakış açısına bağlı diyebiliriz.
Peki üzerinde düşünecek olsam bu ne demek oluyor? Bana böyle bir aptalın anlayabileceği şekilde söyler misin? Ben biraz anlayamıyorum da.
Bir ülkede zenginlerin sayısı hızla artıyorsa bu ülke genelinde herkesin zenginleştiği anlamına gelmez. Sadece bazı insanlar çok daha fazla zenginleşiyor demektir. Yani herkesin durumu aynı anda iyileşmiyor. Bazıları çok daha fazla kazanıyor diyebiliriz.
Ama böyle sen çok böyle boş boş konuşuyormuşsun gibi geliyor. Bana böyle biraz uykuluyum bir de, biliyor musun? Neyse, iyi geceler arkadaşlar.
Yani herkesin cebi dolmuyor, sadece belli bir kesimin cebi doluyor diyebiliriz. Kim bilir, belki bir gün hepimiz hayallerimizde zengin oluruz. O zamana kadar tatlı rüyalar ve iyi geceler.